Fındık tarlamızda, sınır komşumuzla bazı fındık dallarının komşu tarlasına geçmesi durumunda yapmamız gereken davranış nasıl olmalı diye sormuşlar.
E, tabii komşuluk hukuku önemlidir.
Evet.
Yani sadece e, bu tarla komşuluğu değil, e, normal komşuluk da olabilir ki özellikle tarla sınır komşuluklarında bu gibi sıkıntılar çok fazlasıyla olabiliyor.
Hı hı.
E, işte bahsettiği gibi dalları komşu dala, yani komşunun arazisine geçtiği zaman oraya dökülen mahsul komşu ben burada hak sahibiyim diyebiliyor. Oysa böyle bir hak sahibi değildir. Kök neredeyse o ürün de o kişiye aittir.
Hmm.
Ama diğer taraftan kişinin tarlasına veyahut da işte ürünlerin olduğu yere doğru ağaç gölge yaptığından dolayı diğer komşunun ürünleri e, güneşten istifade edemediği için noksanlık söz konusu olabiliyor, bir haksızlık olabiliyor. O yüzden bu gibi durumlarda komşuluk hukukuna riayet edebilme adına komşuluğa iyi geçinmek lazım. Eğer bir rahatsızlık verme durumu varsa o rahatsızlığı bertaraf etmek lazım ki bu rahatsızlık dediğimiz gibi sizin bahçenizin ağacının büyük olup da komşu tarafa sarkması ve oradaki ağaçları gölgeye alması, güneşten istifade etmesine engel olması veya farklı türlü zararlar, işte yolunu kapatması, işte vesait yolunu, traktör yolunu kapatması gibi. O yüzden e, burada nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Burada izlemesi gereken yol komşusuyla bunu pa-, e, pa-, yani paylaşması, böyle böyle bir olay var. Ne yapmamı istersin? Sana gelen dallarımı keseyim mi? E, yoksa kalması sana bir zarar verir mi, vermez mi? Eğer komşusu bana bir mani yok, ben buna razıyım derse problem yok. Ama yok benim tarafıma ulaşan dallarını ben istemiyorum dediği zaman böylesi bir durumda o kişiye onları kesecektir. Veyahut da işte bir takım e, tedbirlerle onları kaldırarak kendi sınırı dahiline ithal edecek.
Hmm. Komşusu kendi kesse hocam, o kişinin kendi malı o tarafa doğru şey yapsa.
Ee, şöyle bir şey, e, komşunun da böyle bir ameliyede bulunması, iptidada böyle bir ameliyede bulunması doğru değil.
Hmm.
Çünkü belki kesmeden bu zarar bertaraf edilebilir.
Edilebilir.
Yani onu kişi kendi tarafına bir şekilde çubuklarla, sopalarla, iplerle bağlayarak e, kendi tarafına çekme ihtimali vardır. En güzeli bunu güzel bir şekilde uyarsın, söylesin bu bana zarar veriyor. Ha, bütün bunlara rağmen yapmıyorsa tabii ki o zaman zararı kendisi de izale edebilir. Ama bunu hemen e, bu işe teşebbüs etmekle değil de öncelikle konuşarak, karşı tarafla bunda bir e, irtibat kurarak, bir iletişim kurarak bunu yaparsa her iki taraf açısından da daha güzel olur.
Konuşarak.
En azından komşuluk hukukuna da riayet etmiş olurlar. Ki Efendimizin malum bu konuda hadis-i şerif vardır. Cibril-i Emin e, komşuluğa dair o kadar bana nasihatta bulundu ki Adeta e, varis olacağını zannetti. Hmm. Ki bu bir aslında e, mübalağalı bir siga ile e, meselenin ciddiyetini ve vahametini bildirmek. Kim kime varis olur? Elbette akraba kişiye varis olacaktır ama her akraba da değil.
Tabii.
Miras hukukunda yakınlık derecesi önemlidir. Komşuluk da öyle haklara sahiptir ki sanki senin akraban gibi, sanki senin mirasçın gibi. Tabii sanki ifadesini kullanıyoruz.
Evet.
Hakikatte böyle değildir çünkü. Ee, burada
Ama herhangi bir şey olsa ilk size koşan komşunuz oluyor, yanınızdaki komşunuz.
dolayısıyla bu bağlamda e, hakikaten komşuluk e, hukukuna riayet etmek, evet, komşumuzla iyi geçinmek, düzgün e, davranmak. Eğer ortada bir zulüm varsa, ortada bir haksızlık varsa burada haksızlığı yapan veyahut da zulmü yapan tarafta değil de haksızlığa uğrayan ve zulme uğrayan taraf olmayı tercih etmek gerekir.
Oraya.
Eğer illaki bir hak sirayeti olursa. Çünkü bu toplu konutlarda maalesef çokça karşılaştığımız meselelerden bir tanesi.
Hmm.
İşte e, ortak e, ödemeler oluyor. Ortak ödemelerde e, komşuların birbirlerine hakları geçiyor. İşte örneğin bir asansör bedeli veriliyor. Birinci katın kullanmış olduğu asansörle işte onuncu katın kullandığı aynı minvalde değil.
Bir değil.
Ama bunu e, kılı kırk yararcasına tam eşit bir şekilde halledebilme imkanı da e, yoktur.
Yok.
O yüzden burada illaki bir hak hukuk geçişi olacaktır.
Hmm.
Böylesi bir durumda da hakka e, giren değil de hakka girilen olmayı tercih etmekte fayda vardır.
Evet.
O yüzden her daim komşularımızla iyi e, ilişkiler içinde olursak, eğer bir hakka tecavüz olayımız olsa da ondan helallik alırız. Gönül hoşluğuyla bunu yapmış olacağından dolayı bu bağlamda e, ahirete temiz bir şekilde gitmiş oluruz inşallah.
Hocam bu dediniz ya toplu konutlarda özellikle mesela e, işte ay sonu ortak otomatik şey geliyor, elektrik faturası geliyor. Bunu her ay bir kişiye veriyorlar işte mesela diyelim ki bu ay birinci daireye, öbür ay ikinci daire şeklinde böyle dağıtıyorlar. Böyle mi yapmak daha doğru yoksa tek tek yani o faturayı daire başına bölmek mi lazım?
Yani şöyle diyorsunuz, bir ay geldiği zaman kaç para geldiği zaman işte örneğin bir numaralı komşu ödeyecek, ikinci ay ne kadar gelirse iki numaralı komşu ödeyecek.
Evet. Evet. Öyle sırayla devam ediyor.
Bu pek adil değil. Yani şu manada adil değil.
Hmm.
Yaz dönemi olur, kış dönemi olur, insanların yazlıkta olduğu dönem, kışlıkta olduğu dönem, elektrik sarfiyatının çok olduğu dönem ve az olduğu dönem olabilir.
Hmm.
Böyle yapma yerine aslında bunu en güzeli her ayı normal kaç kişi ise buna bölmektir.
Bölme.
Ama tabii burada elektriğe tahallük eden bazı giderler, işte asansör gibi, asansörün kullanımı gibi e, giderler oluyor.
Hmm.
Belki giriş katındaki kişi hiçbir zaman bunu kullanmayacaktır.
Kullanmıyor, evet.
E, bunu eğer ayırma imkanı varsa, yani ne kadar adilane bir hareket yapabiliyorsak bu şekilde işte onun e, giderlerini, elektrik giderini ayrı tutup da e, diğer elektrikti, işte e, ışık e, giderleri vesaire veyahut da işte e, dışarıda bulunan peyzaj vesaire gibi giderleri ayrı tutabilirsek e, bu daha hoş olur.
Hmm.
Bu konuda en adil olma yöntemlerine gidilir ama ne olursa olsun illaki bir hak hukuk geçecektir.
Yoluna gitmek lazım. Evet.
Burada da güzel ilişki içinde olursak, komşumuzla iyi bir ilişki içinde olursak ve yontan kendimize tarafa değil de komşumuz tarafına yontmayı da tercih edersek o zaman karşı taraf da bunu görecektir zaten. O zaman hakikaten bir helallik olsa da, çünkü dünyada bu zararı bertaraf etme imkanımız vardır.
beş lira fazla vermek sizi kurtaracaktır yani.
Yani bir haksızlık yapsak bile ve bu haks veyahut da bir haksızlık yaptık karşı tarafa, bunu bir şekilde onu ödeyerek ondan helallik alabiliriz. Ama ahirette böyle bir durumumuz olmaz. Orada karşı tarafı razı edebilmek amellerimizin eksilmesi demektir. Karşı tarafın günahlarından yüklenmemiz demektir.
Evet.
Ki orada bu çok değerli. Dünya hayatındaki para belki değerlidir ama dünya hayatındaki paraya nispetle ahiretteki amel hiç mukayese edilmeyecek derecede bir farika olacağı için dünyada hakkımızı e, halletmemiz, alacak vereceğimizi nihayete erdirmemiz, eğer ortada bir zulüm varsa da zalim olan tarafta değil, mazlum olan tarafta olmayı tercih etmemiz gerekmektedir.
Evet hocam.